Selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel takipçileri. Nasılsınız? İyi misiniz? Benim canım takipçilerim, ben bomba gibiyim. Çünkü bugün arkadaşlar lüks semtlerin esnaf lokantalarına gideceğiz. Ev yemekçilerine gideceğiz. Bakalım fiyatları ne? Lezzetleri nasıl? Lüks semtlerde nasıl yapıyorlar? Misal veriyorum kuru fasulyeyi, pilavı ya da diğer yemekleri. Bunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi zaten Caddebostan'dayım direkt. İlk önce Caddebostan'dan başlıyoruz. Sonra lüks semtlerin hepsini tek tek gezeceğiz kardeşlerim. Abone olduğun için de teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Evet kardeşlerim, Borsa lokantasına geldik. Caddebostan'da hemen yolun üzerinde. Dışarıda giriş alamadım çünkü hummalı bir yol çalışması var. Bildiğiniz deliyorlar ana caddeyi. Çok ses vardı. Biz de girişi direkt restoranın içinden yapmak istedik. Şimdi ilk öncelikle şunu söyleyeyim. Yemek tercihini her yerde aynı şeyi yemekten ziyade onların en iyi yaptığı, en çok tüketileni sordum aşağı ve dediler ki işte bu kebabımız, Hünkar Beğendili kebabımız dedi. Yanına ben pilav ve cacık aldım bir de ekstradan. Ana yemeğimi ama onlara sordum. Yani dedim ki sizin iddialı olduğunuz, sevdiğiniz, dedi et döner kalmış olsa İskender çok güzel olurdu. Dedim İskender yemem. İskender yiyecek olsam İskender yemeğe giderdim dedi. Ev yemeği dedim abi. Gerçi bu da ev yemeği. Şöyle bir bakalım. Kardeşim. Hmm. Bak cacık. Kanka şöyle nanesini karıştırayım. Cacık böyle katı on numara. Hmm. Ekşi yoğurt kullanmışlar. Süzme yoğurtlu. Gayet iyi. Gayet güzel. İşin aslını söyleyeyim. Ben bu alttaki bu patlıcan şeyini pek tercih etmiyorum. Çünkü her yer iyi yapamıyor. Ve benim de çok sevdiğim bir şey değil patlıcan yani böyle şey anlamında bu tarzda ama gayet güzel olmuş. Acılık yok. Çünkü acı oluyor bazısı. Anladın sen beni kanka. Bazısı acı oluyor. Bir yerde yerken bir yandan da şöyle fişi de hazırlayayım fiyat için. Çünkü havalimanından sonra, İstanbul Havalimanı'ndan sonra kanka şey oluyor. <laughs> Çok uygun geliyor. Yani bilmiyorum, buraya göre de bana uygun geldi. Şeye göre yani Caddebostan gibi bir yerdesin ondan sonra ve ne bileyim bana uygun. Beğendili kebap kanka altmış T L bunun fiyatı. Pilav yirmi dört lira. Cacık yirmi lira. İki tane de su almıştım. Toplam yüz on iki lira verdim. Suları çıkartsan sekiz işte yüz dört lira gibi bir para ediyor. Abi üç çeşit yemek yüz dört lira pahalı ya. Şimdi düşününce değil mi Kerem? Pahalı abi. Yani üç çeşit yemek yüz dört lira pahalı. Tamam et yemeği yiyorsun falan ama ne bileyim abi en kral yemeği üç çeşit yemeği altmış liraya yerdik yani. Şuna verdiğim paraya üç çeşit yemek hatta tatlısını falan alırdık. Yani bura lüks semt olduğu için mi böyle bilmiyorum. Diğer taraflarda da göreceğiz. Belki diğer semtlerde en uygun bu kalacak ya da en pahalı. Ama sanırım şu algı da kırılıyor. Hep böyle esnaf lokantası, ev yemekçileri algısı hep böyle uygun fiyat gibi düşünülür ya. Ama birçok böyle butik işletmeler falan açılıyor. Ben bir iki defa daha böyle bir iki yerde yemek yemiştim. Orta dereceli yerde. Ev yemeği için ciddi para ödemiştim. Belki de o algı yanlış bir algı yani. Ev yemekçisi gidelim şurada böyle uygun fiyatlı bir yemek çorba falan içelim. Bu algı kırıldı kanka. Yani artık bunlar da pahalı. Öncesinde de bu vardı böyle bir iki hissetmiştim işte yani. Yemek yiyorsun seksen lira mı dedim. Taze fasulye yedim.
Pilav yedim. Bu yani bir tane de tatlı. seksen seksen beş lira vermiştim. Ve bu bu arada bir yıl önce oluyor. Hani şu anki zamlardan önce olmuştu yani bu. Demek ki ev yemeklerde de o algıya kapılmamak lazım. Ama porsiyon fazla yani. Mesela pilav gerçekten fazla. Yani daha böyle az porsiyonlu yediğim olmuştu. Burada porsiyonlar falan büyük. Hani tabağı büyük tutmuşlar yani. Harbi doyarsın. O zaman bir şöyle bir benim güzel tayfam için alan bir şeyler şöyle. Of, nasıl doldurdum var ya. Hmm. Biz o zaman burayı gömelim. Sonra kankacığım geliyoruz. Şimdi Bebek Arnavutköy'de arkadaşlar. Neredeyiz? Çelebi ev yemeklerindeyiz. Burası eski de bir yer. Bildiğim kadarıyla, araştırdığım ve öğrendiğim kadarıyla yanılıyor da olabilirim. Ama şu an bildiğiniz denizden bir sokak geride bir ev yemekçisindeyim. Bir lokantadayım. Esnaf lokantasındayım. Hadi gelin geçelim. Bakalım ne yemekler var. Kalmış mı? Bir de böyle problem de var ha. Bu saatte yemek kalmayabiliyor da bazı yerde. bin dokuz yüz elli ikiymiş arkadaşlar. Ben eski olduğunu biliyorum ama tarihini bilmiyorum demiştim size. bin dokuz yüz elli iki biz direkt girdik çünkü yemek kaldı mı kalmadı mı onu sorarken orada da karar verdik. Burada da popüler yemeklerden biri, tüketilen favoriler bostan kebabıymış. Makarna gördüm. Böyle salçalı falan makarna severim ben böyle. Maydanoz vardı, biber vardı, domatesliydi. Yanına yoğurt aldım. Cacık kalmamış. Böyle ekmek de var. Tabakların güzelliğini görüyorsun değil mi? Böyle porselen tabakta böyle sunum. Böyle tam o eski tip ev yemekçisi. Evet. İçinde ne var bakalım. Bak bak bak. Tavuk. Ben bunu ilk defa yiyorum. Bu arada farkında mısın Kerem? Patlıcanla pek haşır neşir değilim ve şu an ikinci yerde de patlıcanla ilgili e, yemek yiyorum. Tavuğundan da alalım. Gerçekten ben şu an bu yemeği ilk defa yiyorum kardeşlerim. Bunu söyleyeyim. Bostan kebabı daha önce yememiştim. Acaba bunun yerine ben karnıyarığı daha çok tercih ederim. Sana niye söylüyorsam Kerem. Ben, ben karnıyarığı falan bir tık daha severim patlıcan yemeklerinde. Bu da güzel. Yani patlıcanla tavuk birleşimini olmuş bu. Ya bu buradaki patlıcanda da bu acılık yok bu arada. Makarna. Tam evde yaptığım anne salçalı makarnası ve ikisi yoğurtla. Yani şu benim için daha okey. Hani anladın mı? Ben sürekli bundan yiyebilirim yani arkadaşlar. Hiç bu salçalı makarnadan, domates salçalı makarnaya ben bayılıyorum abi. Yani öğrenciyken bu lezzeti yakalamak için çok uğraştım ama bir türlü yapamadım. Hep yaktım ettim. Sonra dedim ki Fırat annene neden sormuyorsun? Böyle hafif sulu sulu nasıl yapılıyor diye. Annem öğretti de sonra adam akıllı yiyebildik. Çok güzel oluyor. Ya bu da gayet iyi. Ama dediğim gibi bu mesela üstünde tavuk ve böyle pişmiş biberler var. Dediğim gibi yani patlıcan olayı olduğu için ben hani çok böyle yükselmedim işin aslı. Ama mesela kendilerine has böyle burada da insanların tükettiği şeylerden biriymiş bu.
Mesela tatlı vardı ilk borsada otuz iki lirayla yirmi altı lira arasında tatlılar değişiyordu arkadaşlar. Onu söyleyecektim, unuttum. Tatlı almadım orada ama otuz iki lira. Yani dört çeşit tamamlasaydık biz orada, ben size söyleyeyim. Ne kadar ediyordu? Böyle yüz otuz yüz otuz beş liraya falan çıkıyordu. dört çeşit yemekte tatlısı, yoğurdu, cacığı işte her neyse. Ana yemeği, yancısı. Abi pahalı ya. yüz otuz iki lira Kerem. Biz tamam videoda bazen pahalı yerlerde video için gidiyoruz yiyoruz işte dedim ya şaka ben havalimanı falan. Ama normali de pahalı abi. yirmi lirasına iddia girelim Kerem. Ne diyorsun? yüz kırk. Kerem yüz kırk dedi. Aa, ben şunu yiyeyim. Geldi bak. Hmm. Hmm. Ekmek yemedim ha hiç, fark ettin mi Kerem? Ekmek yok. Yemekteyiz sadece. O zaman bunları gömün. En sonunda hesabı isteyip geliyorum. Arkadaşlar bir tahminlerinizi yazar mısınız ya? O üç çeşit yemeğe ne verdiğimi yazın. Ben gerçekten şoka uğradım. Bayağı şaşırdım. Ama iyi mi kötü mü? Evet kardeşlerim, o üç toplam yemeğe ne verdim biliyor musunuz? kırk T L para verdim. Makarna, ana yemek, yoğurt ve burada da girişte yazıyormuş. Biz görmedik. Bak buradaki yemeklerin hepsi yazıyor. Bu yemeklerin yanında bulgur pilavı veya makarna veya işte pilav, hangisini alıyorsanız çorba ya da salata. Bak burada da yazıyormuş kırk T L. Ben dikkat etmedim ona. kırk T L ben şeyden ya bana indirim yapmadınız değil mi? Çünkü mekanlar bazıları iskonto indirim yapıyor. Bazıları hiç almıyor. Bazıları da tamamını alıyor. Dedim gerçekten değil mi? Ya dedi bizim fiyatlarımız uygundur dedi. Gerçekten Arnavutköy'de böyle bir şeyi göreceğimi hiç beklemezdim. Bu semti zaten İstanbullular özellikle yaşayanlar bilir. Arnavutköy'ün ne kadar böyle hani lüks bir semt olduğunu, hani gelir dağılımının yüksek bir yer olduğunu. Gerçekten şu an bulunduğum yer bu Arnavut Bebeğin ortasındayım şu an yani. Ve şoktayım. Ben bunu İstanbul'daki hala iddia ediyorum. Uygun semtte bir yerde de yemem çok zor. Bak bunu iddia ediyorum. Daha böyle şey semtlerde orta gelir veya biraz daha şey semtlerde yemem daha düşük. Ya mesela Fikirtepe'de yiyemem. Ben eski Hasanpaşa'da kaldığım mahallede yiyemem bunları yani. Bayağı şaşırdım. Trollüyor zannettim ama trollememişler. Vallahi kırk bir rengi kendimize bir geldik ya. Vallahi sevindim abi. Bak demek ki abi yapan da hala uygun yapabiliyor. Yapan da hala uygun yapabiliyor. Neyse. Şimdi nereye gidiyoruz? İstanbul'da lüks semt bitmez. Bizde de yeme isteği bitmez. Hadi o zaman gidelim. Şimdi Nişantaşı'nda bulunan Harfi Restoran'a geldik arkadaşlar. Buraya daha önce bir kez gelmiştim. Aslında değişmiş. Dışarıda oturacak yer vardı. İçeri kısmını almışlar. Yemekleri fena değil diye hatırlıyorum ki yıllar oldu da gelmeyeli. Şimdi gidelim bakalım lezzet, fiyat nasıl? Hemen görelim. Şimdi şöyle de sebzeli köfte söyledim. Gösterelim mi? Gel Keremciğim gel. Gel kardeşim bak. Böyle sebzeli köfte dedik. Sulu yemeğimizde bu çok güzeldir. Böyle pirinç pilavı, cacığımız da var. Hemen şuradan şöyle bir Hmm. Cacık dereotlu. Ben sevmiyorum dereotu. Hani benim çok ilişkim yok. Dereotu çok faydalı ve güzel bir ot da bende yok kanka. Dereotu bende yok. Bak mesela burada da şöyle gösterelim Kerem, gel be abi. Bak burada da mesela tabak biraz daha ufak. Tabağa dolduruyorlar. Yani küçük tabağa böyle fazla fazla koyuyorlar. Hani diğer yerlerde tabağın boyutu biraz daha genişti. Ama bunun sebebini de söyleyeceğim size. Gerçi benim düşündüğüm sebep bence yani. Tamamen fiyat politikası. Şimdi bu otuz beş T L, bu on iki T L, <clears throat> bu on beş T L, toplam burası altmış iki. Doğru mu hesapladım Kerem? otuz beş, on beş tane yaptı. elli, on iki de bu altmış iki T L para verdik. Bir tane su aldım. iki tane de böyle meyveli soda aldım. Toplam yetmiş beş T L. Ama yemekler sadece altmış iki T L kardeşlerim. Şu an bana orta geldi bu fiyat. Şu an bu fiyat bence orta. Yani ne çok pahalı ne çok ucuz. Şu an orta fiyat bir yerdeyim. Yemek standart. Yani fikrim o. Yemek standart işte. Yenir. Kurtarır yani. Anı ve günü kurtarır. O zaman burayı tekrardan komple gömdükten sonra kardeşlerim. Bitti mi? Daha bitmedi. Gezmeye devam ediyoruz. Hanım eline geldim. Cihangir'deyim. Niye böyle kaldım? Niye böyle kaldım Kerem? İnme indi. Hava güzel ama Allah'tan. Hava güzel, böyle kaldı bilmiyorum. Bak şu an çok yapay bir gülüş geldi. Niye? Evet, Cihangir'e geldim arkadaşlar. Hanım elindeyim. Burası daha önce zeytinyağlılar yediğim, zeytinyağlarını sevdiğim ama sıcak yemeklerin de bulunduğu güzel butik bir dükkan arkadaşlar. Burada tabii ki ev yemeği yapan başka bir yerler elbette vardır ama ben burada kendi bildiğim ve denediğim yeri tercih etmek istedim kardeşlerim. Başka yerleri denemek istemedim. Yapmışken güzel şeyi söyleyelim ama şunu söyleyeyim. Ben hep zeytinyağlı yedim. Burada ben sıcak yemek yemedim mesela. Hani şu an aslında onu da sizin için deniyorum. Kuru fasulye, pilav ve yoğurt deniyorum kanka. Kuru fasulye söyledim, pilav söyledim, yoğurt söyledim. Onlar da geldiğinde ben de buradayım. Güzel yedik ha Kerem yine. Maşallahımız var arkadaşlar. Güzel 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 yemekler vardı. Sevdiğimiz, damak zevkimize uyan uymayan. Ama şurada kuru fasulyeye bak Kerem. Bak. Görüyor musun kuru fasulyeye bak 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 bak. Bak kardeş bak. Bak kardeş bak. Bayağı sıcakmış kanka. Şöyle yoğurtla yiyeceğim kardeşim çünkü daha yeni pişmiş. Onun için şöyle dikkatli dikkatli yiyeyim. Öf. Acısı falan o kadar güzel ki kuru fasulyenin. İşte butik yerleri de bu yüzden çok seviyorum abi. on numara böyle güzel bir acı şey var yani. Suyu var ya, on numara. otuz beş yaşına geldik, üfleyerek yiyorum hala ya. Farklı ayrı böyle bir acı kırmızı biberle bir şey yapmışlar. O böyle çok güzel bir tat vermiş arkadaşlar. Ama böyle bayağı bir farklılık yapmış yani. Bayağı farklı güzel bir şey olmuş. Ha, burada bu arada etli bir şey bulamazsınız. Vegan usulü ev yemek var burada. Hmm. Evet. Şimdi dönelim gelelim fasulyenin faydalarına kardeş. Diri biraz. Sert. Ama bu sertlik bildiğim kadarıyla gaz oluşumunu engelliyor. Benim bildiğim kadarıyla. Ama Biraz daha yumuşak ister miydim? İsterdim. Lezzetle ilgili bir sıkıntı yok. Ama biraz diri. Yoksa diri mi gaz yapardı lan? Diri mi gaz yapardı şey mi? Yoruma yazsana kanka. Şimdi telefona yazmayayım ben. O zaman kardeşlerim yavaş yavaş artık fiyatlara, fikirlere, videonun sonuna doğru geçelim. Biz gömdükten sonra bekleyin, geliyorum. Canım takipçilerim, bir tanelerim, izleyicilerim, videonun sonuna geldik. Nerelere gittik semt olarak? Caddebostan'a gittik, Nişantaşı'na gittik, Arnavutköy'e gittik ve en sonda Cihangir'e geldik kardeşlerim. Ve burada en sonki mekanda da ödediğim toplam fiyat yetmiş beş T L. Kuru fasulye kırk beş lira, pilav yirmi lira, yoğurt on lira, toplam yetmiş beş lira para ödedik. En pahalı yerlerden birisi Borsa lokantasıydı. Gerçekten orada böyle ciddi bir para ödedik ve en uygunu da Arnavutköy'de Çelebi'ydi ve gerçekten şaşırdım. üç çeşit yemek kırk liraydı. Fiyat performans olarak kesinlikle okeydi. Atıyorum o patlıcana misal veriyorum bana altmış yetmiş lira deselerdi o patlıcan kebabına ben kesinlikle aşırı fazla bulurdum. Ama o yemek için ideal bir rakam, yenilebilecek bir rakam. Onun için Çelebi'ye buradan ben teşekkür de ediyorum. Ondan sonra yani dediğim gibi yemek fena değildi. Ondan sonra diğer restoranlarda da yemek lezzetleri güzeldi. E işte gittiğimiz en son Nişantaşı'ndaki yerde sadece işte dediğim gibi köftenin tadı benim normal öğrenciyken yediğim köfte gibi. Yani ekstra bir böyle bir iyi bir kıyma tadı ya da böyle güzel lezzetli bir kıymadan ziyade iyi bir sulu yemek, idare edecek bir sulu yemekti. Videonun sonuna geldik. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.